Merhabalar. Yeni bir yılbaşı için bir motif paylaşacağım. Daha önceden bu motifin yapılışını göstermiştim bir önceki videoda. Bunun yapılışını göstermiştim. Şimdi buna oranla biraz daha boy olarak daha küçük olan bu motifin paylaşımını göstereceğim. Çünkü büyüklü küçüklü kullanmak da güzel oluyor. Bu motif için kolaya dayanıklı bir ip kullanmamız gerekiyor. Ben Alize koton ipini kullanıyorum ama daha ince, kolaya, tutkala dayanıklı ip kullanırsanız o da çok güzel oluyor. Şimdi bunu yaparken üç numaralı tığ kullanıyoruz. Önce bir sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. İlk noktamıza sabitliyoruz. Bunu sabitledikten sonra dört zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tığımızı doluyoruz. Aynı noktaya batıyoruz. üç kere de çekiyoruz. Çok sık olmamak kaydıyla üç kere de çekiyoruz. Aralarda beş zincir. Yine tığımızı doluyoruz. Diğer sık iğneye batıyoruz. üç kere de çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Aynı noktaya batarak üç kere de çekiyoruz. Yine beş zincir yapıyoruz. Diğer sık iğneye aynı işlemi yapıyoruz. Yani burada altı tane sık iğne yaptık. Bu işlemi altı kere tekrarlıyoruz.
Son noktaya geldik. Son sık iğneye. Aralarda hep beş zincir var. dört zincir çektiğimiz noktaya geldik. Bunun ilk zincirine, baş kısmına sabitliyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz. altı tane ayak yaptık. Şimdi burada beş zincir çekiyoruz. Aynı noktaya batarak sık iğne ile sabitliyoruz. Sonra beş zincir çektiğimiz noktaya geldiğimizde bir tane sık iğne tığa doladık. Üçünü birden çekerek bir adet çakma sık iğne tığa doladık. İki kere de çekerek bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Yine burada beş zincir çekiyoruz. İkili trabzanın baş kısmına bunu sık iğne ile sabitliyoruz. Şimdi burada yaptığımız işlemin tersini burada yapacağız. Önce bir ikili trabzan, sonra bir çakma sık iğne ve bir sık iğne yaptık. Diğer iki adet trabzan yaptığımız yere geldik. Baş kısmına bir sık iğne ile sabitleme yapıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Aynı noktaya sabitliyoruz sık iğne ile. Diğer beş zincirlik yere geldik. Bir adet sık iğne, bir adet çakma sık iğne, bir adet ikili trabzan yaptık. beş zincir çektik. beş zinciri ikili trabzanın başına sabitledik. Tığımızı doladık. Bir adet ikili trabzan, bir adet çakma sık iğne, bir adet sık iğne. Diğer noktamıza geldik. Sık iğne ile sabitledik. beş zincir çektik.
Aynı noktaya sabitledik ve diğer beş zincir çektiğimiz noktada da e, burada yaptığımız işlemin aynısını tekrarlayacağız. En son noktamızı yaptık. İlk noktaya sabitledik.
Şekli sizi hiç e, rahatsız etmesin kardaklanmayı, çünkü bunları kolalayacağız. Eğer kolalamadan kullanacaksanız e, bunları e, sert bir zeminin altında e, bir müddet sabit bir şekilde e, bekletmeniz lazım. O zaman da düş, e, düzelir. Eskiden yapıldığı gibi hani yatakların altına koyup da ütüleme yaparlarmış ya. O misal. Evet. Bu şekilde hazırladığımız daha küçük kar tanesi motiflerini tamamlamış oluyoruz. Bunların daha sonradan ben kolalanışını da çiçek tutkalıyla daha da sertleştireceğim. Astığımız zaman daha güzel olsun diye. Başka videolarda görüşmek üzere. Merhabalar. Şimdi daha önce videosunu çektiğim e, kar tanesi veya mumluk olarak yaptığımız hem beyaz renkte hem de kırmızı renklerde yaptığımız bu motifleri daha tok dursun diye kolalama işlemini yapacağız. Kolalama işlemini yaparken ben hobi marketlerden aldığımız şöyle bir çiçek tutkalı kullanacağız. Başka malzeme olarak bir ölçü için bardağa ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var. Ee, aynı şekilde tutkalı yapacağımız bir plastik bir kaba ihtiyacımız var. Bir de iğneler, e, iğneler vasıtasıyla e, tutturacağımız e, şu e, nalburiyelerden alınan plastik e, şey ihtiyacımız var.
e, suntaya, plastik dediğimiz sertleştirilmiş e, tabakaya ihtiyacımız var. İğnelerimizin daha kolay girmesi için. Şimdi e, bunu yaparken genelde önce e, bende beyaz ve e, kırmızı renk var. E, iki renkli ise önce bir açık renkleri yapıp sonradan da renklileri yapın. Çünkü renklilerin bazısı boya çıkarabiliyor. Bunun ölçüsünü yaparken önce bir tane tutkalı ölçü ölçü yapmamızda yarar var. Çok fazla yapınca, üstünü kapatınca az bir suyla sonradan da açması mümkün olabiliyor. Şimdi şöyle bir bardak tutkalı koyuyoruz. Bu bir bardak tutkala bir bardak da su öncelikle ilave ediyoruz. Sonra karışımı iyice birbirine yediriyoruz. Suyunu çok koyarsak sertliği az olabilir. Böyle çok fazla e, ilk haliyle de yapılabilir ama bu şekilde de daha iyi olabiliyor. Şimdi tutkallar oldukça pahalı. O yüzden şimdi bunu iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra önce bir mumluk, bir büyük ve bir küçüğün yapılışını göstereyim. Bunları iyice bu karışımın içerisinde Bu karışım her taraflarına gelecek şekilde iyice yediriyoruz. Yedirdikten sonra bakın olabildiği kadar sıkıyoruz. Evet. Bunları böyle sıktıktan sonra eldivenimizi çıkartıp her birini tek tek iyice açıyoruz. Hemen orta kısmından buralara böyle gerdirerek, çünkü tutkal çabuk kuruyor. Olabildiği kadar çabuk bir şekilde bunları açıyoruz. Şimdi burada sonradan mesela şunu karşısından bakıp Böyle yaptığımızda eksiklerimiz de ortaya çıkıyor. Burada birer tanesini yapmayı unutmuşuz. İşte burada şeklin düzeltmesine bakacağız ve kendimize göre yapacağız. İğneleri üstünden yapmamaya, genelde boşlukları yapmaya gayret ediyoruz. Yani şu iğneyi alıp ipe değil de boşluk kısmına yapıyoruz.
Çünkü iğneler ipe girdiği zaman, ipte de kuruduğu zaman e, tutkalla beraber bazen pasını bırakabiliyor. Özellikle beyaz renklerde dikkat etmek lazım. Gördüğümüz eğrilikleri de bu şekilde düzelteceğiz. Mumlu yaparken şekli oturtturabilmek için önce uç kısımlarından yapıyoruz.
Buna özellikle tam şeklini alabilmesi için bir tane mumlu bu şekilde yerleştirerek böylece şekillerini vermiş oluyoruz. Bunlar iyice sertlik kazanana kadar e, bu şekilde e, duruyor. Sertlik kazandıktan sonra e, topluyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.